İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde.
TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Türk-Yunan Karma Ekonomik Komisyonu 6. dönem toplantısı kapsamında ülkemizi ziyaret eden Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Kostas Frangoyannis başkanlığındaki iş insanları heyetiyle bir araya geldi. İstanbul Vali Yardımcısı Hasan Gözen, İstanbul Ticaret Borsası'nı ziyaret ederek yönetim kurulu üyeleriyle görüştü. İSTİB Başkanı Ali Kopuz ve İSTİB Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap tarafından karşılanan Vali Yardımcısı Gözen'le yapılan görüşmeye, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al, Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Beşir Kılıç, Ömer Tekin Aslan, Yavuz Hacı Ömeroğlu ve Murat Çalışkan iştirak etti. İstanbul Ticaret Borsası Tuzla Hizmet Biriminde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu İstanbul Örtüaltı Tarım Alanlarının Leonardit kullanımıyla toprak rehabilitasyonu projesi kapsamında bitkisel üretim yapan üreticilere Leonardit dağıtımı etkinliği gerçekleşti. İSTİB Yönetim Kurulu üyesi Murat Çalışkan, 2023 yılı süresince yapılan yatırımların değerlendirildiği İl Koordinasyon Kurulu toplantısına katıldı. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Miraç Kandili vesilesiyle yaptığı açıklamada, Müslümanlar nezdinde Miraç hadisesinin anlamı çok derin, Mescid-i Aksa'nın yeri çok müstesnadır. Ne acıdır ki bugün Filistin ve ilk kıblemiz Mescid-i Aksa, Siyonistlerin saldırısı altındadır. Bu zulmün bitmesi için Müslümanların ve tüm dünyanın harekete geçmesi gerekmektedir, dedi. Güvenilir Ürün Platformu Danışma Kurulu toplantısı İSTİB'in Eminönü Merkez Binası'nda hibrit olarak gerçekleştirildi. Toplantıya Güvenilir Ürün Platformu Danışma Kurulu üyelerinden İSTİB Meclis Üyesi Işılay Reis Yorgun da katıldı. İstanbul Ticaret Borsası'nın aylık olarak düzenlediği Borsa Meydanı'nda Sektörler Konuşuyor toplantıları e-kitap olarak yayınlanmaya devam ediyor. Ocak ayında yapılan Kuru Meyve Üretimi ve Ticareti başlıklı toplantının e-kitabı yayınlandı. Kitaba İSTİB'in web sitesinden ulaşılabiliyor. İstanbul Ticaret Borsası Şubat ayı meclis toplantısı Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat'ın iştirakiyle yapıldı. Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap'ın yönetiminde gerçekleşen toplantıda bir konuşma yapan Bakan Bolat, bütün desteğimizle üretimin, ticaret ve istihdamın arkasında durmaya devam edeceğiz. Fiyatlama davranış bozuklukları en çok gıda ürünlerinde ve hizmet sektöründe canımızı yakıyor.
Hükümetimiz kurulduktan sonra çok önemli ekonomik ve mali politikalar izliyor. Hedefimiz 2026 aralığında enflasyonu tek haneli rakama düşürmektir, dedi. Toplantıda konuşan İSTİB Başkanı Ali Kopuz da Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın iş dünyasını tanıyan bir bakan olmasının avantajına dikkat çekerek, bizce stratejik öneme sahip gıdanın dış ticaret fazlası veren sektörlerimizden olması çok önemli. Nitekim 2023 yılında gıda ihracatında 32 milyar dolara yaklaştığımızı görüyoruz. Bu noktada markalı ve katma değerli üretimi odağa alan yatırım ve ihracat desteklerinin genişletilerek sürdürülmesini önemsiyoruz, dedi. İSTİB Akademi faaliyetleri kapsamında İstanbul Ticaret Borsası personeline yönelik düzenlenen etkili ve iyi hitabet, diksiyon eğitimi meclis salonunda gerçekleştirildi. İSTİB Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Beşir Kılıç, İlafet Kurulu toplantısına katıldı. Toplantıya İSTİB Satın Alma ve Destek Hizmetleri Müdür Yardımcısı Sezer Kadakal da iştirak etti. İstanbul Ticaret Borsası'nın düzenlediği Borsa Meydanı'nda Sektörler Konuşuyor toplantılarında kooperatifçilik konuşuldu. Açılış konuşmasını İstanbul Ticaret Borsası Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap'ın yaptığı toplantıda, kooperatifçiliğin sürdürülebilir kalkınma ve istihdam politikaları için güçlü bir enstrüman olduğu vurgulandı. Moderatörlüğünü Güvenilir Ürün Platformu Başkanı Celal Toprak'ın yaptığı Türkiye'de Kooperatifçilik başlıklı etkinliğe Ticaret Bakanlığı Kooperatifçilik Daire Başkanı Gülsüm Gözde Ayanoğlu, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kooperatifçilik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Nurcan Turan ve Hatay Altınözü Zeytin Emeği Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi Başkanı Leyla Ayvazoğlu konuşmacı olarak katıldı. İSTİB Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap Başkanlığındaki borsa heyeti, Dubai Gulfood Uluslararası Gıda Fuarı programı kapsamında gittikleri Birleşik Arap Emirlikleri'nde çeşitli temaslarda bulundu. Dünyanın en önemli gıda fuarlarından biri olan Dubai Gulfood Uluslararası Gıda Fuarı'nda incelemelerde bulunan İSTİB üyeleri, Türkiye Cumhuriyeti Dubai Başkonsolosluğu'nu da ziyaret ederek Başkonsolos Onur Saylan ve ticaret ataşeleriyle görüştü. İSTİB heyeti ziyaret kapsamında Jebel Ali Serbest Bölgesi'ni de ziyaret ederek Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ticaret avantajları hakkında bilgi aldı. İSTİB Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap Başkanlığındaki heyette Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al, Yönetim Kurulu üyeleri Ömer Tekin Aslan, Zülküf Kopuz, Zeki Aslan, Meclis üyeleri Şerafettin Taştan, İsmail Boğaz, Mehmet Yalçın, Hasan Acar, Ahmet Arslan, Turgay Özen, Selim Küçükkaya, Cemal Parlak, İhsan Korkmaz, Necip Kuzu, Yılmaz Polat ve Necati Yıldırım yer aldı.
İSTİB Akademi üye eğitimlerinde 2024 yılının ilk eğitimi yapıldı. Yeni jenerasyonun iş hayatındaki yönetimi eğitimi başlıklı eğitimde genç kuşakların çalışma hayatına katkıları ve Z kuşağını yönetme stratejileri hakkında bilgi verildi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Berat Kandili münasebetiyle yaptığı açıklamada, Ramazan ayına adım adım yaklaştığımız bu günlerde Rabbimizin sonsuz rahmetinin ve affediciliğinin simgelerinden olan bu gecenin maddi manevi sıkıntılardan kurtuluşa vesile olmasını temenni ediyorum, dedi. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, yaptığı bir basın açıklamasında Ramazan ayında gıda fiyatlarına zorunlu olmadıkça zam yapılmaması gerektiğini belirterek, hükümetin enflasyonla mücadelesine iş dünyası olarak bizler de destek vermeli ve zorunlu olmadıkça zam yapmamalıyız. Ramazan ayını fırsat görüp zorunlu olmadığı halde gıda ürünlerine zam yapmak ne vicdana ne İslam'a uygundur. Ramazan ayının sadece Allah rızası kazanmak için bir fırsat olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız, dedi. TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve TOBB Yönetim Kurulu'yla Bursa'da çeşitli temaslarda bulundu. Bursa Business School'un ev sahipliğinde düzenlenen Oda Borsa Ortak Akıl Toplantısına katılan TOBB heyeti, daha sonra Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ve Bursa Ticaret Borsası'nı da ziyaret etti. İstanbul Ticaret Borsası, Sakarya Ticaret Borsası'yla Eminönü Merkez Binası'nda bir kıyaslama faaliyeti gerçekleştirdi. Kıyaslama toplantısında tescil, üye ilişkileri işlemleri, kalite akreditasyon uygulamaları ve iyi uygulama örnekleri ele alındı. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı gayri safi yurt içi hasıla verilerini değerlendirerek küresel ekonomilerde yön arayışının sürdüğü ve zayıflama beklentisinin olduğu bir süreçte Türkiye ekonomisinin 2023 yılının tamamında göstermiş olduğu %4,5 oranındaki büyüme performansı gelecek için umut vericidir, önemli bir başarıdır, dedi. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Semet Özer, fırınların yaşadığı kalifiye eleman sorunuyla ilgili TV100'e açıklamalarda bulundu.
Ara eleman var, usta yardımcısı var. Bunları bulamadığımız için ustalarımıza yavaş yavaş ihtiyarlıyorlar. Yavaş yani çalışan adam bulamayacağız gibi geliyor.
TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, TOBB Sektörel Ekonomi Şurası'na katıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın katılımı ve TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıda iş dünyası temsilcileri buluştu.